Biz Cenk'le birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş, o halde kendi düşen ağlamaz.
Bundan sonra sana pantuflacı Alize diyeceğim. Ne öyle kaşla göz arası yürüttün yüzüğü?
Elim hızlıdır.
Vallahi bizzat şahit olduk. Ne o, özel beceri falan mı? Ha?
Küçükken sihirbazlık kursuna gitmiştim.
Şapkadan da tavşan çıkartabiliyor musun?
O konuya gelmeden sıkılıp bırakmıştım. Burası neresi ya?
Biz halk arasında pazar diyoruz ama siz sosyetikler ne dersiniz bilemeyeceğim.
Ölürüm de buradan bir şey giymem.
Ya gardırop yapacağım diyen sen değil miydin? Al işte sana 10 numara fırsat, daha ne istiyorsun?
Almayayım canım, sağ ol. Ben bir şekilde hallederim. Sen beni düşünme bu kadar. Ne yapıyorsun ya?
Seni düşündüğümü kim söyledi? Kokuyorsun karıcığım. Bak bence bunu baban da fark etti ama adamcağız söyleyemedi sana. Hadi gel gidiyoruz. Kolay gelsin. Birkaç bir şeye bakacağız. Tamam abi. Gel. Gel buraya gel. Şunu versene abi, aynen.
Buyur abi.
Eyvallah.
Bu ne ya? Serkan Ya bir de fotoğraf mı çekiyor Serkan?
Bir dakika dursana, bir dakika. Çok güzel oldu. Bunu alıyoruz.
Ver telefonu.
Bunu alıyoruz. Abi şuna da bir bakabilir miyim?
Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor, bir orada bir burada. Ele avuca sığmaz halim, zoru sever hırçın kalbim. Ama kendimle bu harbim üstüne alınma. Ben kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu, göre göre sana çarpıldım. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş, o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz.
Zoru severmiş, o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş, o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş, o halde kendi düşen ağlamaz. Dünya dönüyor ama benim etrafım.